Çok değerli arkadaşlarım, Tayfun Taliboğlu Parkı'ndan hepinize saygılar, selamlar ve sevgiler. Bugün size ben şekilde görüldüğü gibi ünlü yazar Victor Hugo'nun ilk baskı bir kitabını tanıtacağım. Tabii bu kitap çok değerli arkadaşlarım, ilk baskı, bakın cildin güzelliğine bakın. Çok kıymetli bir yapıt. İki cilt halinde yayınlanmış. Birinci cilt bir ve üç, ikinci cilt dört ve altıyı kapsamaktadır çok değerli arkadaşlarım. Victor Hugo. Victor Hugo'nun Sefillerin Türkçe ilk baskısı bendedir. Nadir bir kitaptır. Paha biçilemez. Çok değerli arkadaşlarım, cildin güzelliğine bakınız. Deri cilt. Victor Hugo, Sefiller. Baş sayfaya bakınız arkadaşlarım. Victor Hugo. Victor Hugo. Şemsettin Sami Bey merhum tarafından tercüme edilmiştir. Cumhuriyet Orta Mektep muallimlerinden Orhan Rıza Bey tarafından eski tabirler bugünkü Türkçemize göre tadil ve tashih edilmiştir. Osmanlıcası olmayan arkadaşlarıma biraz açıklama yapayım. Tadil biraz ufak tefek değişiklikler yapılmıştır. Tashih de yeniden düzenlemedir. Basan da Cihan Kitaphanesi, Ankara Caddesi, No altmış dört. Yıl, çok değerli arkadaşlarım, yakından gösteriyorum. İlk baskı Victor Hugo bin dokuz yüz otuz dört. Yani hesaplayacak olursanız seksen sekiz yıllık çok nadir bir kitap. İstanbul Suhulet Matbaası tarafından basılmıştır. Çok değerli arkadaşlarım. Muharririn yani yazarın mukaddemesine bakacak olursak, kanunların ve ahlakın tesirleriyle medeniyet aleminin içinde suni cehennemler halk eder ve kaderi ilahi bir kaderi beşeri karıştırmaya çalışır. Bir mücahat bulundukça asrımızın mesaili silalisi, yani insanın esafili guruhu namini tercihi, kadının açlık mecburiyetiyle zillete düşmesi, çocuğun beslenemeyip mahvolması, meseleleri hallolmadıkça bazı tariflerde cemiyeti beşeriyenin havai hürriyeti teneffüs edemeyip boğulması, mümkün oldukça tabiri aharla ve daha umumiyet üzere söyleyelim, kürri arzın üzerinde cehri zaruret bulundukça bu kabilden kitapların faydasız olmaması iktiza etse gerektir. Hotbil Hava bin sekiz yüz altmış iki yılı.
Bir iki söz söylersek çok değerli arkadaşlarım, tercümesine başladığımız bu kitabın muharriri yani yazarı Victor Hugo o kadar meşhur bir zattır ki hakkında bir söz bile söylemek abestir, yani boşadır. Herkes Victor Hugo'nun namını işitmiş ve büyüklüğünü öğrenmiş olduğundan bizim tarif veya methu sitayişimize e, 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 hacet yoktur. Şikayetlerimize gerek yoktur. Ve bizim methu sitayişimiz kendisinin kader zadesinde pek dun kalacağından methini murad etsek bile başarılı olamayız. Victor Hugo'nun her bir eseri ayrıca bir ehemmiyet ve kadr-ı kıymete haiz ise de eserlerinin cümlesine faik olup kendisinin namını o dereceye yükselten Miserable, Sefiller ünvanlı adı eseridir. Diğer ismi değerli arkadaşlarım Miserable. Bu eser surete bir hikayeden ibaret ise de o hikayenin içine muharrir o kadar hikmetler, o kadar hakikatler derc etmiştir ki bu kitap hikaye kitapları sırasından çıkıp adeta asrımızın bir kanunu, medeniyeti ve medeniyeti ve insaniyetin bir düsturu azami hükmüne geçmiş ve umum tarafından o surette kabul olunarak Avrupa'nın kâffeyi elsilesine tercüme ve her birinde defatla tabu ve neşredilmiştir. Böyle bir eserin lisanımızda bulunmaması, vatandaşlarımızın böyle bir istifadeyi azimeden mahrum kalması tecviz olamayacağından her ne kadar ki bu kitap fevkalade bir belagatla yazılıp her bir kelimesinde binlerce nükatı hikmet amiz bulunduğundan allel husus lisanımızın el an taayünü etmeyip müphem bir suretle kullanılmakta olan kelime ve tabirleriyle tercümesinin pek müşkül ve iktidarımızın pek kesir ve nakıs olduğunu biliyorsam da hizmet arzusu iktidarsızlığına galebe etmekle tercümesini mübaşarat ettim. Her ne kadar yukarıda dediğim gibi bu kitabı pek de hikaye kitabı nazarıyla bakılma iktiza edilmesi de Victor Hugo efkârını umuma bildirmek, herkesi okumasına mecbur etmek için bunu hikaye tarzında yazmış olmakla efkar yani fikirler ve mütealatı hakimiyeden sarf-ı nazar olunduğu halde dahi naklolunan hikaye gayet latif ve güzel olduğundan herkes merakına göre bu kitapta bir istifade veya bir eğlence bulacaktır. Hikaye okumak merakında bulunanların içinde pek çok adamlar vardır ki bir kitabı ele alır almaz hemen lezzetini tatmak ve neticesini anlamak isterler. Halbuki güzel ve en meşhur hikayeler bir takım tarifler ve mukaddimelerle başlayıp lezzetleri nihayetinde anlaşılır. Bu zatlar ise böyle kitapları ellerine alır, birer sayfelerini veyahut yalnız birkaç sayfalarını okuduktan sonra bir köşeye atar ve kitabı koruma eder. Muharririni beğenmemeye başlar. Okuyanların içinde böyle adamlar bulunmuş, anlamış bir muharririn yazdığı uzun ve güzel bir hikayeyi kitabının üzerine şu ibareyi yazmış. Ey bu kitabı okumak isteyen zat, sabrın var mıdır? Yoktur. Öyle ise bu kitap senin için değildir. İşte bu ibareyi biz de burada naklederek sefiller gibi medeniyet alemini hayrete düşüren bir kitabı cehil sebebiyle muhafaza ettirmemek Ve Victor Hugo gibi bir zatın aleyhinde haksız söz söyletmemek için sabırları olmayıp da birinci sayfeden lezzet almak iddiasında bulunan zevata hiç yorulmamalarını ihtar ve rica ederiz. İstanbul, yirmi üç Şevval bin iki yüz doksan altı Şemseddin Sami. Değerli arkadaşlarım, daha önce söylemiştim. Ebced hesabına göre yapacak olursanız hicri takvimiyle miladi takvim sorunları var. bin iki yüz doksan altıya beş yüz seksen dört tekabül ederseniz o yılda Şemseddin Sami bu kitabı ünlü edebiyatçımız e, dilimize çevirmiştir. Sefiller hakkında tabiinin düşünceleri. Babıali Caddesi, bugünkü Ankara Caddesi. Bu cadde benim yarım asırlık değişiksiz hayatım bel etmiştir. Bununla beraber naçiz benliğimin burada taarruzu ve teşekkür etmiş olduğunda itiraf etmem lazımdır. Tercümeyi hayatımı yazacak değilim. Tabir caiz ise bu birazdan da bir bardak suda fırtına bahsetmek gibi olur. Maksat sefillere niçin tabi ettiğimi anlatmaktadır. Küçük yaşımda Ankara Caddesi'ne geldiğim vakit kitaplarım girit yazılmış ismini bile dürüst okuyamıyordum. Kaderin bir cilvesi olsa gerek tamamıyla ümmi bir adamın kitapçı dükkanına çırak değil. Çünkü üstad yoktu ki çıraklık olsun. Ben kendim bizzat kitapçılığa başladım ve kendi kendime kitapçı olmuştum. İlk hocam mürebbim merhum Abdullah Cevdet, İshak Sukuti ve Amler'in sınıf arkadaşlarıydı. Fırtınaların azamet ve dehşetini görmek için içinde bulunmak lazım gelmediği gibi elem ve ıstırap duymak için de Amler'i tevlid eden sebeplerin bizde mevcut bulunması icap etmez. Çocuktum. Elem ve ıstırap ne demekti? Fakat sefilleri okuduğum vakit beni nevinin sefaletinin derinliklerine kadar endim. Bu sıralarda meslek icabı bir taraftan yığın yığın kitapların mütalası, diğer taraftan da şairler, edipler, muharrirler, mütefenniler, velhasıl her sınıf mütefekkirlerin telkinlerle haşr-ı neşir olunuyordum. Görgüsüz, bilgisiz, tecrübesiz çocuk benliğim üzerinde bu hal öyle derin izler bıraktı ki ben artık bir satıcı değil, bilakis bütün kitaplarım en hararetli müşterisi sayılırdım. Okumak ve eser sahipleriyle hasbihal etmek günlerim böyle geçerdi. Diğer taraftan da taşra müşterilerimden muhabere veya muhataba mukadderatının bana tevcih ettiği bu alemin mesut ve meyus tesirleri altında ezilir, çırpınırdım. Sefiller bana en çok bir şey öğretmişti. Cehaletin sebebiyle bilhassa bütün sefaletlerim, elemlerin yegane amili o olması. Kalbi vatan aşkıyla yanan ezeli kahramanlardan, çok heyecanlı genç şair ve her sınıf mütefekkirlerden aldığım derslerin hülasası şu oluyordu ki, o devrin amansız sansürüne rağmen vatandaşların cahil kalan kısmını okutmak, onları ölüm demek olan cehaletin pençesinden kurtarmak, her türlü tehlikeleri iktiham etmek, bir marif fedaisi olmak gerekti. Sefilleri okuduktan sonra küçük damağımda kıvılcımlanan bu fikir gittikçe alevlendi ve artık ben mesleki gayelerini tahakkuk ettirmek için hiçbir tehlikeden yılmayan bir inkılapçı tabi olmuştum. Sultan Hamid ve İttihat ve Terakki devirlerinde olduğu gibi bugüne kadar da neşriyat sahasında ön safhada bulundum. O vaktin encümeni teftiş ve muayenesine karşı bir oyun oynamıştım. Sermaye itibariyle sıfır iken yüz elli altın faizli borca girerek iki yüz sayfalık Cihan Kitabhanesi Esami-i Kütübü isimli umumi tasnifli ve fihrist neşrettim ve e, bunda muharrir tasnifine de yer vererek Şinasi Ziya Paşa, Namık Kemal, Abdülhak Hamid, Recaizade Ekrem Beylerin bütün eserlerinde derc ettim. Garip olduğu kadar gülünç gülünç olmakla da beraber ciddi bir hileyle Maarif Encümeni'nden tap ve hatta neşrine de ruhsat almıştım. Fihrist neşrolundu. Bu emri vaki hemen hemen fihristlerin müsaade edilmesi suretiyle hakim olacaktı. Ve Sansör Hıfzı Bey de marife hizmet aşkının ilham ettiği bir tedbirle mukabele ettim. Fihristi müsaadereden kurtardım. Bu suretle müstakbel Cihan Kütüphanesi'nin temeli atılmış, hem de o vakit satması büyük, okunması daha büyük bir cürüm adedilen eserler kıvılcımlar gibi her tarafa intişar etmeye başlamıştı. Artık kitap satmak için bir kitapçı olmaktan ziyade okuyan ve okutan bir kitapçıydım ve benim en vicdani zevkimdi. Hülasa yarım asırlık mesleki tecrübem neticesinde vatanımın her sınıf halkını alaka ile okutacak ve az vakitte çok şey öğretecek, vatandaşların birbirine karşı müşterek vicdanla hareket etmeyi telkin edecek olan sefilleri tap ve mali fiyata satmaya en muvaffak oldum. Bu bapta en büyük saikim nefsimdeki tecrübemdir. Sefiller de böyle ince ve tasnif sanatı vardır ki temelleriyle, taksimetriyle, bütün hep bu fasıllarıyla ferdi ve içtimai bütün safhalarını gösteren hayatı beşerin muazzam ve abidesidir denilebilir. Onda mebhas başlıkları bile bir araya getirir görülüyor ki hayatı beşerin niçinlerini ve niçinlerinin cihatlarını teşkil eder. İntihabında isabetli ancak kıymetli okuyucularımız tamir temin tayin edecektir. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz otuz dört Cihan Kütüphanesi sahibi Mihran. Çok değerli arkadaşlarım. Bu kitabın çok değerli olmasının diğer bir e, farkı da içinde gravürlerin bulunmasıdır çok değerli arkadaşlarım. Yakından gösteriyorum gravürler. Gravürler kitabı çok değerli hale getirir. Değerli arkadaşlarım, o kadar çok gravür var ki bakın. Bunlardan birkaç tane örnek vereceğim sizlere. Bakın. Gravürler, gravürler. Bu kitabın içinde her iki toplam elliden fazla gravür vardır çok değerli arkadaşlarım. Ve üçüncü cilt bin beş yüz otuz iki sayfasında bitiyor. Güftelerle bitmiş. dört ve beş ciltlerde bir arada çok değerli arkadaşlarım. Toplam iki bin altı yüz yetmişte bitiyor ve yazarı gördüğünüz gibi Victor Hugo. Çok değerli arkadaşlarım, böyle kitap paylaşımlarım devam edecek. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Rabbime emanet olun. Hepiniz canlarımsınız. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon.